Hiç kimsenin bilmediği MEB'in netinizi arttırmak için, konuları anlamak için size sunduğu ücretsiz siteler var arkadaşlar. Bunların bazılarını bir yerlerde duymuşsunuzdur ama mutlaka nasıl kullanılması gerektiğini anlatacağım ve hepsini bir yere derleyip sizlere sunacağım. Sitelerin ne olduğunu bilmeniz gerçekten önemli değil. Ben bu sizin için bir program oluşturacağım ve programın hangi kısımlarında, tekrarda mı, deneme analizinde mi yoksa direkt kaynak olarak nasıl çözülmeli, bunların hepsini anlatacağım. Bu video çok önemli. Arkanıza yaslanın. Hazırsanız başlıyoruz. Destek Al kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa İldemir. Bugün MEB'in yayınladığı gerçekten yks 2025 sorularına çok yakın soruları derledik. Bunların bazıları tekrar için, bazıları öğrenmeniz için, bazıları da gerçekten sınava birebir soru çözmeniz için kullanmanız lazım. Hazırsanız 0. maddemizle başlayalım. 0. maddemizde arkadaşlar siz de faydalı bulduğunuz en yararlı kaynakları, siteleri yorumlara yazın. Ve videoyu beğenip kanala da abone olursanız ücretsiz koçluk çekilişimize katılmış olacaksınız. Birinci sitemiz arkadaşlar Öğrenci Öğretmen Destek Sistemi. Ben de arkadaşlar Bilgin'in bu shorts'undan gördüm. Gerçekten çok faydalı. Özellikle fende, geometride ve problemlerde yorumlama soruları sınavla birebir olabilir. O kadar faydalı öğrenmenizi sağlayacak sorular var ki bunları kendi kaynaklarınızın yanına tekrarlarda veya sınava yakın süreçte bir kamp şeklinde çözmeniz kesinlikle lazım. Burada mezun olsanız da şu an 12. sınıf olsanız da girebiliyorsunuz. Ben bile girebildim üniversite 4. sınıfım. Ve girdiğimde gerçekten özellikle geometride gördüğüm sorular beni hayrete düşürdü. Dedim hem bazı sorular gerçekten zor ve sizi geliştiriyor. Bazı sorularda sınavda yks 2022'de bu vardı vesaire gibi hani sorularla kıyasladığımda birebir tutan sorular var. Şu an ikisini de gösteremiyorum size telif haklarından dolayı ama birebir tutturan sorular bile var. Tabii ki sınava sürekli benzer soru çözmek ve bunları ezberlemek size derece yaptırmaz. Kendi kaynaklarımızın yanına bugün sayacağım bütün siteleri eklemeniz lazım. Tekrarlarda, deneme analizlerinde ve zor kaynak belki de kolay kaynak olarak eklemeniz lazım. Bugün size hem deneme hem kaynak hem pekiştirme hem zart hem zurt her şeyi paylaşacağım. Bütün bunları da destekalyks.com'un ücretsiz içerikler kısmından benzer sorular kısmına ekledik. Nasıl kullanmanız gerektiğini de detaylıca anlattık ama dur, videoda kal. Çünkü burada program vereceğim ve nasıl uygulaman gerektiğini anlatacağım. İkinci sitemiz pandemi dönemlerinde veya deprem dönemlerinde yayınlanan çalışma soruları. Arkadaşlar bu çalışma soruları gerçekten yks 2020'de de benzeri çıktı. 2023 ve 24'te de deprem zamanı yayınlanan çalışma sorularının çok benzerleri çıktı. O yüzden bu soruları da konuyu bitirdikten sonra zaten çok fazla soru yok. Onları bir çözelim. En sonunda sınava yakın kamp olarak tekrar ben zaten size çözdüreceğim. Ama siz de şu an konuları bitirdikten sonra bu sorularla kendinizi denemeniz, test etmeniz, bu soruların mantığını öğrenmeniz size çok fazla net arttıracak. Üçüncü sitemiz ogm materyal Soru Bankası ve bazı denemeler. Çünkü her denemesi verimli değil, bazı denemelerini kesinlikle çözmeniz lazım. Arkadaşlar özellikle ogm materyal Soru Bankası kısmı gerçekten denemede yaptığınız yanlışlarda veya kaynakta yaptığınız yanlışlarda o kazanıma göre orta ve zor soru getirmeniz sizin netlerinizi kesinlikle arttıracak. Ve bu OGM materyalde sosyal konu özetleri, fen konu özetleri, konu anlatımlar, soru bankaları her şey var. Tekrarlarda ve bazen ilk kaynak olarak çözülebilecek bir site.
Ama daha çok deneme analizi taktiğimi kullanmanızı gerçekten çok isterim. Çünkü benim netlerimi son bir ayda bile 10-15 net arttırdı. Özellikle sosyal ve fende, ayt fende çok fena uyguladım. Bütün kazanımların üzerine gitmemi sağladı ve ÖSYM sadece kazanımlardan soru soruyor arkadaşlar. Yani çözdüğümüz bazı kaynaklar gerçekten bizim daha çok gelişmemiz için daha da zorluyor. Tabii ki onlara da ihtiyacımız var. Hatta bence onlara daha çok ihtiyacımız var. Ama birebir soruları da görmemiz çok faydalı. Dördüncü sitemiz 4 dörtlük pekiştirme testleri ve 3 adım kaynağı. Bunları da OGM materyalden ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar bu kaynaklar gerçekten çok faydalı. Ama bazıları gerçekten giriş seviyesi. O yüzden 3 adımı girişte kullanabilirsiniz. 4 dörtlük pekiştirme testlerinde tekrarlarınızda kullanabilirsiniz. Bütün bunları günün son bir saatinde yapabilirsiniz bu 4 siteyi de. Son 2 ay kamp olarak yapabilirsiniz ya da arada tekrarlarınızda bir kamp olarak uygulayabilirsiniz. Sizin için zaten örnek programı yine sitemizde ücretsiz programlara ekledim. Bunları genelde mor kısımda yapmanız gerekecek. Bunların yanına da kaynak tekrarları ve deneme tekrarlarını eklerseniz gerçekten inanılmaz öğrendiğiniz her şeyi sürekli tekrar ettiğiniz ve sınava birebir soruların mantığını anladığınız bir sistem olacak. Size daha fazla bu tarz derlemeler, kaynaklar, siteler önermeye devam edeceğim. Bu serimizin ilk videosuydu. İkinci videoda görüşmek üzere. Kaçırmamak için kanala abone ol. Seni çok seviyorum. Kolay gelsin.